İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda yedi Eylül Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi gruplarında oynanacak mücadeleleri değerlendireceğiz. Bu sefer çok zor maçlar, bir kere onu söyleyeyim. Gerçekten kıyasıya çekişmeler olacaktır ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız tabii ki. Güzel de bir pazartesi günden çıktık. Zaten video çekememiştik biliyorsunuz ama güzel kuponlar oluşturduk gruplarımızda ve kazandık. Videoyu niye çekemedik diye soranlarınız tabii ki vardır. Çok az maç vardı bu sefer. Yani iki üç maç içinde video çekmeyelim diye düşündük. Ama tabii ki kaldığımız yerden devam ediyoruz. Özellikle videomuzu da erken atıyoruz ki salı akşamı maçlarını da birleştirebilirsiniz diye. Tabii beğenileri isteyeceğiz sizden dostlar. Beğeniler lafta kalmasın diyelim. Hani ya en sonunda beğenirim diye düşünmeyin. Videoyu bir kısa durduralım veya orada altta hemen aşağıya çektiğiniz zaman beğeni tuşu var zaten. Durdurmadan bile basabilirsiniz. Bir de skor maçımızı önceden soralım. Sormuşken de en bilinmeyenli maçı soralım. Inter Bayern Münih karşılaşmasının skorunu sizlere soruyoruz. Bilen bir tane dostumuzu yine Katıl V I P grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz. Daha da fazla sizleri bekletmeyelim. Hemen kağıt kalem hazırsa maçlarımıza geçelim. Erken seans maçlarıyla başlayalım. Ajax Rangers'la karşılaşacak. En uzun bu maça bakmışımdır belki. Yani güzel bir çalışma yapıyoruz tabii ki maçlar öncesinde. Analizlerimizi oluşturuyoruz ama en uzun süreli baktığım mücadele gerçekten budur. Çünkü aslında daha ziyade oran arıyoruz şu anda. Yani oranlar çok çok düşük. İlk maçlar olmasına rağmen hem de çok çok düşük. Sürprizler çok fazla çıkabilir ama bulabileceğimiz en iyi oranları bulmaya çalışıyoruz sonuçta. Rangers tarafıyla başlayalım. Rangers çok yaralı geldi buraya. Celtic karşısında dört sıfır kaybettiler. Deplasmanda da kötü olduklarını zaten her zaman söyledim. Elemelerde de aynı şeyi söylemiştim. Yine bir Hollanda ekibiyle karşılaşıyorlar bu arada. Daha önce de P S V ile karşılaşmışlardı hatırlarsanız. Ajax tabii daha da zor bir klasmanda. Yenebilirler mi hiç zannetmiyorum. En güzeli de aslında Ajax'ın galibiyeti veya ev bir buçuk üstüdür ama istediğimiz oranlar orada yok. Ne yapalım dedik o zaman. İlk yarıdan Ajax'ın baskısını göreceğiz değil mi? Sonuçta ilk yarılarda Ajax zaten kimle oynarsa oynasın baskı yapan bir takım. Dolayısıyla burada yeni açılan yeni sistem bahislerden bir tanesi tercih ettik. İlk yarıda Ajax'ın atacağı bir tane gol. Yani ev sahibinin ilk yarıda sıfır buçuk üstüne sihirli oranımız açılmış bir de bir otuz sekiz. Bunu aldık, bununla başladık dostlar. Karşılıklı gol var mı? Şüpheli birazcık daha. Gitseniz mesela karşılıklı gole mi üste mi derseniz üç sıfıra açık bir mücadele olacağı için üste gideriz. Ama bunu almayacağız. Onun yerine ilk yarı sıfır buçuk üst Ajax diyeceğiz. Geçelim ikinci mücadelemize. Eintracht Frankfurt Sporting Lisbon'la karşılaşacak. Aslında ufak ufak kendi ayarlarına dönmeye başlayan bir Frankfurt görüyoruz. Hafta sonunda özellikle Leipzig karşısında bir resitale imza attılar bence. Müthiş bir top oynadılar ve karşılığında dört sıfır skorla aldılar. Ve onun moraliyle de buraya gelmeleri çok çok önemli. Ama karşılarında da Sporting Lisbon var. Bu sene iyi değiller ya da iyi değiller dememek lazım. Lige kötü başladılar. Yoksa oynanan futbol aslında yine güzel bir futbol ama lige kötü başladılar. Porto ile de aralarında şu anda sekiz puan fark var.
Ligin daha bu aşamasında oluşan bir sekiz puan fark kolay kolay Portekiz Ligi'nde de kapatılmaz. Yani Lisbon için aslında ligde şampiyonluk neredeyse bitti düzeyinde diyebiliriz. Yani Benfica da tabii ki Porto'nun arkasından geliyor ve bu ligde o farklar da kolay kolay kapanmıyor dostlar. Ne olacak o zaman? Sporting Lisbon diyecek ki başka kulvarda başarılı olmak zorundayım. Ve elinde de böyle bir imkan var. Şampiyonlar Ligi'nde kendini gösterebilecek bir Sporting Lisbon izleyeceğiz. Ne olur burada derseniz, biz burada hem o hafta sonunda Leipzig karşısındaki Frankfurt'un gol atabileceğini hem de işte diğer kulvarlarda şansını aramak isteyecek Lisbon'un gol atabileceğini düşünüyoruz. Karşılıklı gol var bir kırk iki. Bu bir kırk ikiyi de isteyenler ideal kuponlarında değerlendirebilirler bence. Beklentimiz çok acayip, iki iki bir skor bekliyoruz. Tabii işin en zor kısmı skor kısmı ama denenebilir en azından diyelim. Skor kuponlarımız da oluyor. Mesela WhatsApp'ta yapıyoruz. Bu da mesela o skor kuponumuza girebilecek bir tane mücadele olacak diyelim. Bu arada WhatsApp demişken de çok kısa bahsedelim WhatsApp grubundan. Pazartesiden çıktık, çok da güzel çıktık demiştik. Sadece korner kuponu yaptık ana kupon adına ve korner kuponumuz bayağı da rahat geldi aslında. Atalanta'nın ve Empoli'nin kornerlerini yazmıştık. Bir tanesine on, bir tanesine dokuz yazmıştık korneri. İkisi de çok rahat geldi. Yüzümüz zaten oradan bir güldü. Ondan sonra Galatasaray maçına geçtik. Galatasaray maçında ilk yarıyı Galatasaray kazanır aldık. Ama tabii maçta çok garip şeyler oldu. Hepiniz farkındasınızdır. Ondan sonra dedik ki madem böyle Galatasaray kazanıra ilk yarıyı attığımızın iki katı para atalım dedik canlıdan. İki katını da attık. Ve son dakika golüyle yüzümüz çok güzel güldü bu sefer. Çünkü canlıya attığın paranın iki katını attığın zaman hem önceki problemin, yani önceki bahsinin zararını kurtarmış oluyorsun hem de karlı kapatıyorsun günü. Bir de ne verdim? Sunderland maçının ilk yarı sıfır buçuk üstünü verdim. Zaten başka da bahis vermedim ama hepsi gelmiş oldu bir şekilde. Ve dostlarımız da pazartesi çok mutlu kapattılar. Kuponlarımız da güzel gidiyor. Kuponlar öyle sağdan soldan dönsün ama en güzeli her zaman söylediğim gibi canlı bahistir diyoruz. Çünkü maçı izliyoruz, maçtan analiz çıkartıyoruz. Daha fazla aynı maç içerisinde kazanabiliyoruz. Yani maç sonucu iki diyeceğimize o takımın iki tane üç tane sıradaki golünü değerlendirebiliyoruz. İşte bunların hepsini canlıda yapıyoruz ve o canlılardan bu ay hedefimiz sekiz yüz tane vermek. İlaveten de yüz elli civarında kupon vereceğiz. Tabii N B A'miz gelecek yakın zamanda. Korner kuponlarımız oluyor. İdeal kuponlar, T F F kuponları, Özge'nin La Liga kuponları ki Özge'yi gerçekten tebrik ediyorum. Yani WhatsApp'ta non-stop çalışıyoruz dostlar. Peki o gruba nasıl geleceğiz diye soranlar muhakkak vardır. Bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresinden yazabilirsiniz ya da Instagram sayfamız alternatif tahminlerden bizlere yazarsanız orada da ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır diyelim. Geçelim yirmi iki maçlarına. Erken seansını halletmiştik, o yüzden bir Ajax'ın grubuna tekrar dönelim. Liverpool Napoli ile karşılaşacak. Napoli cephesiyle başlayalım. Özellikle Napoli Liverpool'un son zamanlarda ciddi anlamda belası oluyor. Son üç maçta iki tane Napoli galibiyeti, bir tane de beraberlik gördük son maçta. Mertens de gol atmıştı hatta o maçta. Burada ne yapmak lazım diye sorarsanız tarafa gitmemek lazım bir kere. Yani her skora açık. Sonuçta Napoli'nin ciddi anlamda Liverpool karşısında son zamanlarda bir üstünlüğü var. Yoksa Liverpool alır geçersin değil mi? Sonuçta Liverpool kadro kalitesi vesairesi ama Liverpool da bu sene kötü. Ne alalım derseniz güzel nimet bir oran açılmış burada. sekiz buçuk üstü kornere bir kırk dokuz açmışlar. Daha da güzelini söyleyeyim hatta, mesela canlıdan almayı tercih ederim ben bu sekiz buçuk üstü korneri ama maç önü kuponları da konulabilir. Yani ilk on dakikada korner beklemeyiz maçta. Ama korner çıkarsa da üzülürüz, canımız sıkılır. O yüzden sekiz buçuk üstü korner bence alınır ama korneri böyle risklemek isteyenler de ilk on dakika dokunmazlar. Kalan sürede de yedi buçuk üstü korner bu maçta gelebilir. Canlıdan size bir tüyo olsun diyelim. Devam edelim. Tottenham Marsilya mücadelesindeyiz dostlar. Karışık gidiyoruz gibi gözüküyor ama erken seansını hallettiğimiz gruplara tekrar geri dönüyoruz aslında. Ondan sonra grup grup gitmeye devam edeceğiz. Tottenham tarafına bakıyoruz. İngiltere Premier'de yenilgileri yok. Marsilya tarafına bakıyoruz. Onlar da Lig birde yenilgisiz şu anda. Kadrolara baktığımız zaman tabii ki Tottenham çok önde. Kafa olarak baktığımız zaman da bir tarafta Igor Tudor var. Çılgın bir teknik direktör aslında ama öte yandan da İtalyan katı savunmasını çok iyi yaptırabilen bir Conte'miz var. Neden bunu söylüyorum özellikle? Tottenham'ın bu maçı iki sıfırda bırakacağını düşünüyorum açıkçası. iki sıfır skor bizim olsun. Ama Igor Tudor'dan bir reaksiyon görebilir miyiz mesela? bir birde maçı tutabilir mi bu adam? Gerçekten tutabilir. bir bir de bizim olsun. Maç iki bire kayar mı? Marsilya tarafına kaymaz en azından ama Tottenham tarafına kayabilir diye de düşündüğümüz için ne saydık? iki üç gol skorları saydık. O zaman iki üç gol alalım bu maçta dostlar. iki üç gol oranında bir seksen altı açmışlar. Aslında iki üç gol oranlarımız daha ziyade bir yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuzlardır. Burada beklenti aslında iki üç gol olmadığı için yüksek açmışlar tabii ki. Ama benim beklentim dediğim gibi iki sıfır Tottenham galibiyeti olacak. Skorları da özellikle söylüyorum çünkü skorları da almak isteyen dostlarımız oluyor. Ama yine de özellikle oran riski karşılamadığı için Tottenham galibiyeti bu maçta almamak lazım diye düşünüyoruz. Riskli gidelim, tekli alalım bu maçta daha ziyade. Ve geçelim buradan B grubuna. B grubunda Atletico Madrid'in Porto ile mücadelesi var. Atletico Madrid demişken de bir kısa durup Özge'yi övmek istiyorum. Neden? Çünkü Alternatif Tahminler kanalımızda bir La Liga videosu çekiyoruz her hafta. Ve Özge o La Liga videosunda onda dokuz yaptı bu hafta dostlar. Ben dokuzda sekiz yapmışım. Hatta enteresandır, Atletico Madrid maçının bir bir skorunu falan da bilmişim. Ama Özge'nin yaptığı iş gerçekten çok büyük bir işti. Bence onda dokuz özellikle La Liga gibi bir ligde bulmak çok zor bir şey. Ve bu anlamda onu da tebrik etmek istiyorum. Ve o videolarımızda her hafta bir kere veriyoruz zaten. Alternatif Tahminler kanalımızdan izleyebilirsiniz. Yine yedi bin seviyesinde de abonemiz var o kanalımızın da. Bence izleyin, faydalı olacaktır diye düşünüyoruz. İsteyenler de geçen haftaki videomuzdan boş konuşmadığımızı görebilirler diyelim. Bu maça geçelim. Bu maçta ne olur derseniz Simeone takımlarının Şampiyonlar Ligi'nde oyunları bir garip. Katı bir savunma yapıyorlar. Özellikle rakibin hatalarını bekliyorlar. İlk yarılarda bir gol bulabilirlerse özellikle iyice kapanıyorlar ama Porto rakip olduğu için Porto o kapanmaya cevap verecektir aslında. Ve beklentim de gerçekten o bir birine aslında. Yani hafta sonunda oynanan maçta aynı kalibrede bir maç bekliyoruz. O geçen senelerin Atletico Madrid'i de yok bu arada. Yani kadro güzel tamam ama oynanan oyun hep bir bir oyunu. Yani hep iki üç gol oyunu. Dolayısıyla burada da iki üç gol. Hani enteresan mesela iki üç gollü iki tane maç verdim arka arkaya. Bunları da birleştirebilirsiniz diye düşünüyoruz. Beklentim dediğim gibi bir bir Atletico Madrid'in berabere kalacağı yönünde. İsteyenler de burada ufak rakamlarla beraberliğe gidebilirler. Daha da enteresanı mesela ilk yarı Atletico Madrid, ikinci yarı beraberlik seçeneği, yani birden sıfır seçeneği de burada değerlendirilebilir diyeceğiz. O zaman geçtik Kulüp Brugge Bayer Leverkusen mücadelesine. Hiç uğraşmam bu maçta da, karşılıklı gol var, alır geçerim. Şöyle ki ikisi de hücumu çok seven ve savunma kültürü olmayan takımlar dostlar bunlar. Yani ikisi de gol atmak isteyecek.
isteyeceklerdir. İkisi de Avrupa arenasında kendini göstermek isteyeceklerdir. Kadrolara bakınca yine Leverkusen'ı bir adım önde görebiliriz ama Kulüp Brugge iç sahada gerçekten iyi bir takım. Ve beklentim aslında Kulüp Brugge'ün kazanacağı yönünde. üç iki bir Kulüp Brugge galibiyeti bekliyorum. Skorum çok zor tabii ki ama neden olmasın? Karşılıklı gol de burada ana tercihimiz, isteyenler değerlendirebilir diyeceğiz. Devam edelim, akalım. Yani çok da fazla uzatmayacağım. Karşılıklı gol vereceğim zaman da çok uzatmak istemiyorum zaten. Çünkü gerçekten iki takımdan da bu akıyor diyebiliriz dostlar. İsteyenler değerlendirebilirler. Devam ediyoruz. Bir Barcelona maçımız vardı. Onu da aslında transit geçmek lazım. Oranımız yok çünkü dostlar. Yani oran bize riski karşılayacaksa maçları almamız lazım. Yoksa Barcelona maçını anca izleyebiliriz diyeceğim ben sizlere. Burada da hiçbir oran bizim riskimizi karşılamayacağı için Barcelona maçını almayacağız. Ve buradan skor maçımıza geçeceğiz. Enteresan bir maç olacak muhakkak. Inter Bayern Münih'le karşılaşacak. Orantısız da bir güç var Inter'in karşısında. Moralsiz bir Inter var öte yandan bu tarafta. Çünkü Milano derbisini kaybedip buraya geldiler. Yenebilirler mi Bayern Münih'i? Bence hayal. Özellikle o futbolu oynarlarsa hele hayatta yenemezler. Şimdi Bayern Münih cephesine bakalım biraz. Union Berlin'i yenemediler mi diyeceğiz acaba? Hayır. Çünkü Bayern Münih için Bundesliga şampiyonu olmak bence önemli değil. Yani Union Berlin karşısında berabere kalmışsın. Bayern Münih için bence hiç önemi yok. Bir şekilde bu ligin şampiyonu yine Bayern Münih olacaktır. Özellikle bu kadroyla. Beklentin ne diye sorarsanız burada Bayern Münih'in rahat bir galibiyetini bekliyoruz biz dostlar. Aslında o kadar kolay değil. Sonuçta Inter'le oynuyorlar. Yani burada iki tane de Inter gol atar mı derseniz şaşırmayız. üç iki Bayern Münih kazanır deriz ama yine mesela yani. Dolayısıyla dostlar burada en güzel alınacak tercihlerden bir tanesi deplasmanın bir buçuk üstü olacaktır. Yani Bayern Münih Inter gol de atsa iki taneyle geri döner. iki sıfır en aşağı zaten maçı bitirir. Ama beklentim de burada üç bir bir Bayern Münih galibiyeti olacak. Dolayısıyla deplasman bir buçuk üstü de burada ana tercihimiz diyoruz ve bitirelim o zaman. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Atladım bu arada, onu da ilave edeyim. Bayern Münih maçında kırk altılarımız iki elli sekiz orandan iki buçuk üstünü de alabilirler Bayern'in. Skorumuzun oranı da bu arada on bir yirmi beş. İsteyenler üç bir skoru da değerlendirebilirler diyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.